Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün Şevvaller'deyiz. Şevvaller'de gün vardı. Oturduk. Çay içtik. Akrabalar vardı. Şimdi Şevval ve Rabia ile oyun oynayacağız. Şöyle göstereyim. Oyun oynayacağız birlikte. Bugün çocuk oldum.
Bak şurada var.
Ama biraz
Oyun hazırlık yapılıyor. Oyun hazırlıkları yapılıyor şu an. Hazırlıyorlar oyunları. Kartları hazırlıyorlar. Kartlarla oyun oynayacağız. Şöyle göstereyim. Piyon ve kart var. Onlarla oyun oynayacağız. Ben bugün buralıyım inşallah. Teyzem bizimle aynı ilçede oturuyor. Ama biz yukarıki, ma- yukarıki mahallede oturuyoruz. Onlar aşağıdaki mahallede oturuyor. Onlara güne geldik. Misafirler gitti. Biz de şimdi birlikte oyun oynayacağız.
Merve abla sen kalacak. Sen kalacak mısın burada bugün?
Kalacağım galiba.
Ben de kalacağım. Şevval hep beraber birazcık sabahlarız. Belki o zaman da video çeker Merve abla.
Şöyle. Bu cicişler hazırlık yapıyor. Ciciş neyse. Tövbe yarabbim. Oyun hazırlayacaklar inşallah bu sene içinde hazırlanacak.
Sizi de bek...
Evet, oyunumuz hazır. Şimdi oyun oynayacağız. Böyle kartların üzerinde dini bilgiler yazıyor. Piyon var. Piyondaki sayı kadar ilerleyeceğiz. Burada kartlar var. Bu kartlarda sorular var.
zardaki sayı kadar.
O kartlardaki soruları şey yapacağız. Zardaki sayı kadar, pardon piyon dedim, evet. Piyonlar var burada, ilerleyeceğiz piyonlarla.
İlk sen başla Merve abla.
Şimdi sıra bende. Burada çayım da var. Şöyle göstereyim, gösteremiyorum ama çayım da var burada. Şöyle attım. dört geldi.
Dört.
dört ilerle bakayım.
Bir, iki, üç, dört. Ben soracağım ben.
dört. Sor bakayım. Şimdi bana soru soracak.
Kur'an-ı Kerim'de cehennem kelimesi kaç defa zikredilmiş?
yüz yirmi altı.
Bravo.
Evet, bu kartı buraya koyalım. Bu kartı koyuyoruz oraya. Güzel atar mısın lütfen?
Tamam.
üç geldi.
Üç. Ay ben bu buydum. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Mevlid kandili çıktı.
Şeydi. Kelime-i tevhid getiriyordu.
Hayır, o regaip'teydi.
Hayır.
Ha.
Mevlid.
Daha önce de oynamıştık biz bu oyunu. Oradan biliyorum.
Mevlid bu kareye denk gelen oyuncu salavat getirir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed.
Evet.
Ve neydi?
üç kere ilerleyecektin galiba.
Önceki sayı kadar piyonu ilerletir. Üç.
üçtü değil mi?
Evet, sen buradaydın, ben buradaydım. Bir.
iki.
Bir, hayır.
Hayır, ben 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 pembeydim.
Bir, iki, üç. Bana şeyden soracaksın, şu sarılı şeyden.
İstersen ben sorayım. Yani.
İstiklal Marşımızı kim yazmıştır?
Mehmet Akif Ersoy yazmıştır o da.
Evet. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin. Hadi Şevval sıra sende.
Şimdi evet.
Dört.
Şöyle
Üç, dört.
dört. Dur bakalım. Bismillah. Bebekken toplulukların topuklarını vurduğu yerden zemzem çıkan peygamber kimdir? Hayır. Söyle çocuğum, söyle. Zaten söyledim.
Hadi.
Hazreti İsmail.
İsmail, evet.
Birazcık kopya vereceğiz artık.
Evet.
O çok küçük.
O daha küçük o. O yüzden biraz kopya verebiliyoruz.
Bilmiyorum. Sen de Merve abla.
Ben de şimdi sıra. iki.
Bir, iki.
bir, iki.
Sen sor. Ay.
Ben mi?
Hayır, sen Şevval'e sordum.
Ha, sor bakalım. Dinliyorum.
Kudüs hangi halife zamanında fethedilmiştir?
Ee, Hazreti Ömer.
Aynen. Doğru bildim.
Bravo.
Enerjik kadın. <laughs> Tövbe ya.
Enerjik.
Çayımdan içeyim şöyle. Bismillah. Ay. Evet.
Boş çıktı.
Bu arada biz Merve
iki, dört,
Beş.
ablamla şekersiz çay içemiyoruz.
beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş. Tarihimizin en ünlü mimarı kimdir?
Mimar Sinan.
Bir tek onu biliyorsun zaten değil mi? <laughs>
Evet. En kolay sorular hep bundan çıkıyor Merve abla.
Evet.
Şevval sıra sende.
Sonra sen de. Hadi bakalım. Bir mi?
Bir.
Yok, bu bir miydi?
Aa. Aa.
Bir ileri.
İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu hangisidir? Bu çocuk bunu nereden bilecek şimdi?
Buna başka seçsek.
Karluklarmış. Neyse. Bunu bilemezdi.
Evet.
Sıra sende Merve abla.
Şöyle bu şekilde oyun oynuyoruz şu an işte.
Şu köşeye ayıralım.
Böyle kızlarla. Bakalım ileriki saatlerde neler yapacağız? Bizi neler bekliyor bilmiyoruz şu an. Ama şu an oyun oynuyoruz. Evet, o oyunu bitirdik. Şimdi de hep birlikte bom oynayacağız.
Kerem.
Kağıtlara dörder tane e, meyve yazdık. Söyleyemedim. Meyve yazdık. Onları böyle işte şey sırayla birbirimize veriyoruz. Dört tane aynı meyveyi bulursak bom diyoruz. Biliyorsunuzdur belki.
Beş.
Beş taneymiş pardon. Şöyle göstereyim.
Merve abla Kerem de gelse ama gazı bulsa. Olur mu öyle?
Şöyle şimdi oynayacağız hep birlikte bakalım. Bakalım kim kazanacak. Evet şimdi başlıyoruz. Bakalım.
Seç Merve abla beş tane.
Beş tane seçeceğim. Ama gözüküyor bunlar. Bir azıcık katla bunları. Gözüküyor.
Tekrardan düzeltelim.
Rastgele beş tane kağıt alacağım bakalım.
Baba kalmıyor da üstünde kalsın.
Gözümüz kapalı seçiversek.
Karışacak mı onun da o zaten bir ilerliyor bir şeyler karıştırıyor. Evet.
iki,
Çok yaptım ben de.
Bunları da alacağım.
üç, dört, bir de
Kerem kaç. Çamurla karıştıracağım ben.
Bir tane de.
beş.
Ben de seçeyim.
Tamam bu.
Bakalım.
Bir, iki, dört, beş.
Allah aşkına bundan sen ömür mü geçiriyorsun oğlum? Ne kadar kötü bir şey geldi.
Sen de seç beş tane.
Bu rendeyi kaydır çocuğum. Kör bile olsa şöyle bir git gel olsun yani. Git gel diye bir şey yok rendede.
Dört, beş. Şey Merve abla,
Bunlar da sana kaldı.
Efendim.
Dört sıra rende.
ben bu oyunu biraz unuttum da.
Aynı meyve, beş tane aynı meyve gelene kadar birbirimize vereceğiz.
Peki Merve abla birine ben Şevval'e verdim ya, o da bana başka bir tane verecek mi?
Şey, şey diyelim, diyelim bana bana iki tane aynı meyve çıktı.
Şevval bana verecek. Sen Şevval'e, Şevval bana, ben Kerem'e vereceğim.
O, o, o nasıl olacak?
Bu şekilde böyle devam edecek.
Kaldı.
Evet, oyunu bıraktık. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Bakınız kuru fasulye var, bulgur pilavı. Bugün bizim cumartesi pazarımız vardı. Oradan balık almış teyzem. Balık kızartmış. Böyle şimdi akşam yemeği yiyeceğiz hep birlikte. Cumartesi pazarımız vardı bugün. Orada balık pazarı da var. Şöyle soframız bu şekilde.
Değişik oyun.
Evet, yemeği yedik. Çay faslı başladı şimdi. Çay yiyeceğiz. Çay iç, çay yiyeceğiz. Nereden çıktı? Çay içeceğiz. Tatlı yiyeceğiz.
Ee, kurabiye
Bakınız şöyle tatlı yapmış teyzem.
öyle de.
Kurabiye var.
Şuraya da iki tane.
Şöyle.